Yok video. Arkadaşlar bugün bir tane mavi içecek deniyoruz. Tadı mükemmel. Tadı çok iyi.
Bunu paylaşma.
Paylaşacağım ya yarın. Mükemmel video. Mis gibi ya. Arkadaşlar bu arada içinde tek mavi yaban mersinli bir şey koyduk. Bir de soda koyduk. Bak.
Pastayı içi gözükmüş.
Beypazarı koyduk. Koyduk.
Nerede kalmış ki?
Dilim mavi oldu arkadaşlar. Dur be.
Bir tane
Çok iyiymiş. Baba dilim mavi oldu.
Hangisi seninki?
Baba dilim mavi oldu. Baba dilim mavi oldu.
Tamam.
Her yerim dilim mavi oldu ya arkadaşlar. Annem buna ne koymuş? Ama tadı mükemmel. Net. Arkadaşlar tarifini biliyorum, ben size söyleyeceğim. Bu videoya like atarsanız ay ya söyleyeceğim.
Sana koyayım mı?
Şimdi Beypazarı koyuyorsun, bir de sıvı ne koymuştun? Bir de ne koymuştun içine?
Yaban mersin özü.
Bir de yaban mersini özü koyduk.
Hı hı.
O siz morlu halinde mi yapmışsınız?
Evet, bu da lavanta özü. Bayılmıyor.
Üf, ekşi azıcık. Ekşi tat geliyor. Arkadaşlar böyle yemek videoların devamını gelecek. Çünkü güzel video oluyor. Biz çekince yani. O Çinler, Koreler yani Çin gibi ülkelerde güzel oluyor. Yani biz de Türkiye'de olmayanlarını yapıyoruz. Yani ev yapımı yaptık bunu ama böyle bir içecek Amerika'da var mı yani? Bilmiyorum böyle bir içeceği. Arkadaşlar siz bunu nereden bulursunuz derseniz biz İzmir'deyiz. Evet, İzmir'e amcamın evine taşındık. Öyle bir sürü yurt dışı içeceği, yurt dışı şekeri buluyoruz. Bugün de göz jelibonu da yedik.
Yani biz böyle yapıyoruz bunu. Ben sevdim. Su bak dilime, su dilime bak.
Aa, mavi olmuş.
Hı. Güzel içecek bu arada. Düşürmeyeyim, çok düşecek gibi gözüküyor. Ben şöyle o zaman koyayım. Hiç. Ay ben düştüm. Ya kumanda ya. Sen ne bok bir. Sen ne bok bir kumandasın. Bu arada arkadaşlar ben kendim artık tek başıma video yapacağım. Çünkü öğrendim. Babamdan baka baka öğrendim. Yani artık babam çünkü bana karışıyor üstelik. Babam bana karışıyor. Video çekerken bu dakika bu kadar dakika. Lan sindirmeden yuttum şu buzu.
İçin çok iyi ya. Temiz için oldu.
Bugünlük bu kadardı.